Yine ne halt ediyor bunlar? Afiyet olsun gençler. Gençler, kapalı yerlerde sigara içmek yasak, bilmiyor musunuz?
Abi yemeğin üstüne iyi gidiyor be.
Yasak güzelim, yasak. Kapalı yerlerde sigara içmek yasak.
Abi dışarısı soğuk.
Delikanlı, anlamıyor musun? Devlet bir yasak koymuş. Hepimiz ona uymakla mükellefiz.
Devletin bekçisi misin? Sana ne? Ağzımızın tadını kaçırma. Ulan ne adama çattık ya. Ne oluyor lan?
Kurallar uyulsun diye vardır. Burada sigara içilmez deniyorsa içilmeyecek. Değil mi aslanım? Hı? Açın oğlum camı. Havalansın içerisi.